Bismillâhirrahmânirrahîm. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ve sellim. Allah'ım, Euzu Besmele'nin yüzü suyu hürmetine, Allah'ım, Fatiha-i Şerif ve İhlas-ı Şerif yüzü suyu hürmetine, Allah'ım, Taha ve Yasin-i Şerif yüzü suyu hürmetine, Allah'ım, Kelam-ı Kadîm'in yüzü suyu hürmetine, ululuğun hakkı için, azametin hakkı için, nurundan nurunu yarattın, kainatı da o nurla donattın, o nurun yüzü suyu hürmetine ve o nurdan halk ettiklerinin yüzü suyu hürmetine, Allah'ım, bütün peygamberlerinin, Adem aleyhisselam'ın, Nuh aleyhisselam'ın, İbrahim aleyhisselam'ın, Musa aleyhisselam'ın, İsa aleyhisselam'ın yüzü suyu hürmetine, Allah'ım, Ashab-ı Kehf'in ve Ashab-ı Kiram'ın yüzü suyu hürmetine, Allah'ım, şühedanın, Piran-ı İzam'ın yüzü suyu hürmetine, Allah'ım, mübarek beldelerin, gün ve gecelerin yüzü suyu hürmetine, Allah'ım, seçkin meleklerin, Cebrail aleyhisselam'ın, Mikail aleyhisselam'ın, İsrafil aleyhisselam'ın, Azrail aleyhisselam'ın ve diğer meleklerin yüzü suyu hürmetine, istemem icap ettiği halde istemesini bilmediğim, fakat senin bildiğin şeyleri ihsan ve ikram buyur. Habibin ne istemiş ise onu istiyorum. Onun yüzü suyu hürmetine bize de ihsan buyur. Zatına neden sığınmışsa ben de ondan sana sığınıyorum. Bilmediğim tehlikelerden de beni muhafaza buyur. Amin.